Burası Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Başköy. Helva şenliği var bugün. Bir diğer adı da dede helvası diyorlar. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana geleneksel olarak çok büyük bir aksilik olmadıkça her yıl düzenleniyor. Mübadele döneminde Yunanistan'dan Başköy'e giden mübadiller, mübadiller başlatmış bu geleneği. Ee, o dönemlerde kolera hastalığı varmış. Birçok insan yaşamını yitirmiş. Ee, rivayete göre köyün ileri gelenlerinden birinin rüyası üzerine
Oğlum biz kahve içmiyoruz.
Başköy'de helva yapıp dağıtılmış. Bundan sonra da ölümler azalmış. O tarihten beri de her yıl geleneksel olarak helva şenliği bir anlamda diğer adıyla dede helvası her yıl düzenleniyor. Nilüfer Belediyesi'nin katkılarıyla. Başköy, Bursa'ya otuz kilometre, Nilüfer ilçesine de yirmi iki kilometre uzaklıkta. Şöyle bir köy.
Niye adamın konuşması? Yenisi geldi ısmarladı.
Bu mahalle Yunanistan mübadillerinden olup Grevne'nin Kirifçe yani Kivatos isimli yerleşiminden göç etmişler. Çocukları, torunları bu geleneği devam ettiriyorlar. Cuma namazından döndükten sonra helvalar kavruluyor. Pilav ve ayran eşliğinde servis yapılıyor. Her yıl biraz daha gelişiyor.
Mübadeleyle göç eden insanları burada bir hastalık olmuş. Bu hastalık için
Merhabalar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Anıl en sona geldiğinde azaltabilirsin, iş sende. Bekle. Bekle. Öyle bir şey yok.
Ne kadar helva kavruldu?
dokuz yüz kilo.
dokuz yüz kilo. Peki şey, bunu erkekler kavuruyormuş bildiğim kadarıyla.
Yani bizde fark etmiyor. Genelde erkekler karıştırıyor helvayı yüzde doksan. Bayanlar da geldiğinde tabii ki açık burası kavurabilir.
Hangi erkeklerin kavurmasının bir sebebi var mı diye soruda bulunuyor.
Kavurabilir. Hiçbir sebebi yok.
Yani köylünün bütçe, bütçesiyle mi?
Köylünün ha, tabii herkes katkı payı veriyor. Belirli bir katkı payı. Katkı payında oluşan parayı toplayıp işte bunun malzemesini alıp hep beraber burada karıştırıyoruz. Cuma günü oluyor özellikle her Mart'ın son cumasında. O gün cuma namazı kılındıktan sonra hocamız da mevlütünü okuyor. Sağlık, ölmüş, Atatürk'ümüze, atalarımıza, dedelerimize, özelliği mezarlığın kenarında olması. Bunun başka bir amacı yok. Tamamen tatlılık için, tatlı yemek için, sohbet etmek için, o mevlütü dinlemek için Allah rızası için bağış yapıyoruz.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsminizi alabilir miyim?
Latif benim ismim.
Latif Bey. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Cemal abi,
Ayağınıza sağlık.
yüz, yüz sene önce.
mübadele torunu musun?
Evet.
Hangi köy?
Burada Başköy'de.
Hayır.
Başköy Yunanistan'dan mübadelede.
Hayır, mübadelede nereden geldiniz diyor.
Kirifçe, Grebene, Selanik.
Şimdi Selanik. Helva şenliğini dinleyelim senden.
Ve orada bir hastalık olmuştu o yüz sene önce. Rüyasında görmüş birisi böyle bir şey. Demişler bir helva dağıtın insanları. Herkes o helvadan yemiş. Ondan sonra bu hastalık bu var ya şimdi veba.
Yani bu bugünkü Covid gibi bir rahatsızlık
Bunun gibi bir şey.
Kole, koleraymış galiba.
insanlar yani veya işte bir rahatsızlık sonucunda orada bu başlıyor.
Kolera gibi bir şey. Ondan sonra herkese bir dağıtmışlar. Oradan geliyor bu buraya.
Yıl
Ondan beri burada devam ediyor.
Yani bin dokuz yüz yirmi beşte e, buraya gelindikten sonra da burada devam ettirilmiş aynı e, oradaki e, uygulama diyelim.
Evet.
Hı hı.
O gün bugün devam ediyor.
O, o, o günden beri her sene Mart ayının son cuma günü bu
Yani gençlerin.
Yani şeyin oluşumu e, bir kayıt altına almaya çalışıyor.
Peki şey, buradaki bu harcamalara falan belediye mi katkıda
Yani
yok.
bulunuyor?
eskiden insanlar bunu kendi ceplerinden karşılıyor.
Her, herkes herkes kendisi veriyor. Giderken de herkese bir kilo kadar kutulara koyuyorlar. Onu alıp gidiyor. Bir de buradaki kim varsa herkese pilav, helva, ayran, su
Peki şey, bundan sonra mesela akşam da bir
yok.
Yok, etkinlik burada bitiyor.
eğlence meğlence bir şey burada bitiyor.
Mevlüt bit, mevlüt bittikten sonra herkes alır tabağını gider.
Karnını doyurur gider, evet.
Ha, bu kadar. Aslında akşamına da gençlere bir şeyler yapılsa ne güzel olur.
Yani anladım ben, siz kırk gün kırk gece olsun istiyorsunuz.
Yok yok, bir gün bir, bir gün bir gece. <laughs>
O, o zaman o
Olur, zamanla olur.
O şey, o etkinlik e, o zaman
zaman şeyde
Yani Melek, benim
amacından sapabilir.
Sapar mı?
gençlerin İstanbul'u var.
Yani yani mutlaka. Şimdi gençler e, akşam e, bir
Hayır, Turan Bey
olur.
keman dabruka da olsa, e, yanında acık e, e, serin içecek de olsa de.
yardımcı olur. Buranın bir müze haline gelmesini sizler de dillendirirseniz buranın gençleri bu işe talip.
Hayır.
Peki müze, müze haline getirilmesi derken hani
Yani
Yani şurada bir
eski
burası daha
e,
eşyalar falan, eski eşyalar falan mı?
kalıcı olacak, daha kalıcı.
Hani
es, hayır, eski eşya veya oradan geliş
Tabii tabii, yani eski eşyalar, herkesin elindeki resimler
geliş
hikayesi
olabilir,
hikayeleri.
yani ve işte şu an bunun
hikayeler olabilir.
Aslında çok güzel olur.
Yani yerin bir hikayesi olursa yaşar yer.
devam ediyor olması.
Ama hikayesi olmazsa belli bir zaman sonra aman der birisi,
Eski, eski resimleri bulmak lazım.
Bu
bırakır geçer yer.
Bulup, hayır bunu yani burada böyle yani
konuda sizin bir girişiminiz var mı?
Gençlerin var.
şey e,
Biz
Gençlerin var.
hakikaten böyle tek katlı, iki
katkı koymaya çalışıyoruz.
Ha,
katlı veya
Gençleri teşvik
belki
bir şey
ediyoruz.
Kültür Bakanlığı'na falan
böyle
Eski evlerin
Yani şimdi
başvurulabilir belki.
resmini alacaksın.
bu iş önce muhtara, oradan Nilüfer Belediyesi'ne geçer.
Şimdi eski alacaksın.
Doğru.
Daha sonra bakanlığa tırmanır.
Doğru.
Nilüfer Kültür İşleri bu işe el atarsa olur.
Güzel de olur aslında.
Turgay Bey'e bunu mutlaka iletmek lazım. Turgay Başkanıma.
Videoları yayınlayacağız.
Yayınlayın, gönderin.
Olur inşallah.
İnşallah. Umutluyuz.
İbrahim Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizin bir isteğiniz varmış bu etkinlikten dolayı.
Ee, etkinlikten dolayı şöyle bir isteğim var. Biz eski Yunanistan göçmenleriyiz. Bu köyde Mübadil Köyü, köyümüzün geçmişini tanıtmak için burada e, anıların canlandırıldığı ama bir köy evi olabilir, ama bir oda olabilir, ama bir böyle gö- görülmüş olduğu gibi bir alan olabilir. Ve bu alanda eski fotoğrafların, eski ne bileyim bakraçtır, kupadır, efendim bir bayraktır, bir çaputtur gibi şeylerin, evet, diğer e, nesillere aktarılması açısından bizim de tarihimizi anlatamadığımız zamanlar burada okunup da nesilden nesile geçeceği bir anı duvarı ya da bir anı odası isteğim var.
Fotoğraflar var. Siz buralısınız galiba.
Ben annem Başköylü, babam Özlüceli. Ee, anne ta- tarafı Selanik Kılkış, baba tarafı Yunanistan Drama.
Biz göçmeniz yani.
Peki bu isteklerinizi gerçekleştirmek için e, ne yapıyorsunuz? Nerelere başvurdunuz?
Ee, şu anda ne yapıyoruz? Şu anda sadece bu bir proje aşamasında. Ee, bunu büyüklerimize iletiyoruz. Büyüklerimizden gelen tepkiler doğrultusunda da ama maddi olarak, ama maddevi olarak, ama materyal olarak elimizi taşın altına sokmaya hazırız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok.